Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Bugün Almanya'da çok az bir zamanımız kaldı, bir hafta. Ve biz de Hollanda Roermond ve bir köy var benim Instagram'da gördüğüm bir köy. Oraya gitmeyi istiyoruz. O yüzden amcamdan da arabayı aldık ve ilerliyoruz. Şimdi benzin istasyonundayız. Salih burada. Burada ne yapıyorsunuz Salih Bey?
Kendin pişir kendin ye ve benzini kendin dolduruyorsun burada.
Öyle mi?
Tabii. Kendin pişir kendin ye.
Hangi benzini koyacakmışız bu arabaya?
95. E95.
He.
Ha.
Hangisini dolduracağını bilemedi. Amcamı aradı.
Aynen.
Şimdi dolduruyor. Bakın orada da sayaç var.
Tamam,
İlerliyor. Yolumuza devam. Kızlar, yolumun güzelliğine bakın. Nasıl güzel bir yol ya böyle. Sağlı sollu yeşillik ve rüzgar gülleri. Çok güzel, çok temiz bir yol. Sizlere de göstermek istedim. Evet, şimdi biz gezdik. Açıkçası biraz buraları araştırdık. Ve fiyatlar Türkiye'ye nazaran
Güzel bir yer öyle. Düşük.
düşük diyelim. Aynen, daha düşük böyle. Bir iki kat daha düşük. Yarı yarıya da fark ediyor biliyor bazen.
Şeyi de güzel yapmışlar AVM yürüyüş yolları falan.
Evet, çok güzel.
Tatlı.
Çok vintage bir yer.
Bizim şey Afyon'daki AVM'ye benziyor biraz.
Aynen. Bak şimdi şu Guess markası. Bak boykot mu bilmiyorum ama size fiyat farkını göstermek istiyorum açıkçası burada. Bakın mesela bu çanta direkt önüme geçti.
Hadi gidelim. Mesela euro.
62 euro. 90 euroya. Türkiye'de de 110-120 euroya satılan bir çanta modeli. Daha başka şu tarz bir çanta bakın. Şöyle bir çanta. Bu da 75 euro. 76. Ama 200 eurodan 300 eurodan satılıyor Türkiye'de. Fiyatlarına az çok baktık böyle. Şu tarz çantalar da benim çok hoşuma gidiyor. Bunlar ise burada 109 euro. Çoğu indirimde, çoğu da değil. Mesela onlar 85 euro. Renkler çok değiştiriyor fiyatları. Şimdi ünlü Victorinox markası bu İsviçre çakılarının olduğu bir marka. Burada bıçakları var. Bir girelim bakalım. Bıçaklar, o Victorinox'un bıçakları 5.30 tanesi, o küçük olanlar. Arada bir 100 lira fark var. Yani onda değmez gibi.
Salımına bakalım.
Götürmeye değmez. Nereye bakalım mı?
Salımına.
Hadi gidelim. Bakın bu bıçak 37 euro tanesi. Willing'deyiz şu an.
Şu 58 euro. Burada tüm bıçak setleri mevcut. Bak mesela seti 188, 208 euro. Bayağı uygun bir yer. Çok güzel ya. Şurada da Zwilling'in tavaları var. 50 euro. Çok güzel ama artık bir şey almayacağım. Kız kardeşime bakıyorum buradan çeyiz ürünlerine. Setler, tencere setleri 150 euro.
Termos da varmış bak.
Ne kadar?
14.
Çok güzel.
Ya termos değil bu, sadece şişe.
Bunlara bakın.
Batarya.
Ben bir ara bunu çok istemiştim. Bu seti. Bu kendinden vakum yapıyor. Bu makineyi buraya koyuyorsun. Havasını çekiyor. Hiçbir şeyi aynen.
Çok iyiymiş.
Ya mesela bak. Şu ürünü çıkarttığında şöyle havasını çekiyorsun.
Hı. Bozulmuyor. Hiç bozulmuyor değil mi?
Hiç bozulmuyor asla.
Güzel. Çok iyi.
Şimdi pommes yiyeceğiz böyle. Salih.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Para hazırlıyorum. Para hazırlıyorum aşkım.
Buyurun Salih Bey. Tadına bak bakalım.
Tadına baktık zaten.
Ben baktım, sen bakmadın. Nasıl? Bayağı lezzetli değil mi?
Oo.
Bakın New Balance'da Salih'in şöyle bir ayakkabısı var. Bu ayakkabısı burada 53-54 euro. Ne kadar yapıyor?
1900 lira civarı.
Evet, burada ne kadar yapıyor?
Türkiye'de 5500 TL.
Göster hemen.
Farka bak.
Görüyorsunuz değil mi? Evet Salih Bey. ROERMOND nasıldı? Sizin beklentilerinizi karşıladı mı?
ROERMOND güzel fakat çok mağaza var, çok marka var.
Bir gün gitmesi lazım buraya.
Bir gün mutlaka bir gün ayrılması lazım buraya. Ve çok seçmek lazım.
Evet.
Çok pahalı ürünler de var. Çok uygun fiyatlı ürünler de var.
Hı hı.
Seçip beğenmek lazım.
Ama çoğu uygun yani. İnsanların gözünü korkutma. Mesela buraya gelip büyük bir yıllık alışverişinizi yapabilirsiniz.
Yani olabilir tabii ki. Kıyafet olarak olabilir.
Burası da Roermond'un hemen kenarında şöyle bir nehir. Kolları olan bir nehir. Nehir deniyor değil mi bunlara? Nehir. Hemen şurası da ROERMOND. Burada dinlenip tuvaleti ücretsiz. Normalde Avrupa'da tüm tuvaletler ücretli. Sadece park parası veriyorsunuz. O da günlük. Günlük park parası ne kadardı? 6,5 euro. Ne dinliyorsun?
Olabilir.
<laughs> Böyle şeyler de ancak senden çıkardı Salih.
Hollanda'da bir tane mağaza açılışında Mehmet'e götürmüşler.
<laughs> Hollanda söyle.
Bir şarkı söylemiş.
Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Biz şimdi hazırlandık. Bugün bir gezi planlarımız var. Onları halledeceğiz. Kaufland'ı gezmek istiyorum. İnşallah umduğum gibi olur. Baksanıza burada herkesin bisikleti var böyle.
Hı hı.
Kapıların önlerini çok güzel süslüyorlar ya. Ve burada park yeri bulmak çok zor. Burada park yeri satın alıyorsunuz. Hadi gidelim. Bir dakika. Evet, biz şimdi Kaufland'a geldik. Bakın burada bunlar çok fazla hazır yiyecek yiyorlar. Şöyle sushi'ler bile hazır. Şimdi ilerliyoruz bakın içeceklerin fiyatlarına. Şunlar Türkiye'de de vardı sanki. Ben öyle hatırlıyorum. Rossmann'da vardı gibi. Şöyle. Yine aynı değişmiyor. Belçika'da olduğu gibi Almanya'da da salatalar böyle hazır salata satılıyor. Evet bakın. <laughs> Niye hiç? Salih Almancayı söktü.
<laughs>
<laughs> Burada domates salçaları gibi şeyler var. Bunlar fiyatları da bu şekilde.
Das ist wunderbar.
Yani salça şuydu herhalde değil mi?
Ha, öyle salçalar da var.
<laughs> Böyle salçalar var bakın. Ama çoğunlukla buradakiler Türk marketlerinden alıyorlar.
Tabii.
Hadi gidelim.
Gel
Gel bakalım. Mesela bu file badem Türkiye'de çok daha pahalı. Burada 1 euro. Ben böyle fark göstereceğim sizlere. Fındıklar da öyle. Burada bizim BİM'ler, A101'ler gibi şeyler de var. Tavalar falan. Oy, ne itiyorsun beni?
Gitmedim ki.
7 euro. 7 euro ne kadar yapıyor Türk parasıyla? Mutfak havlusuymuş. Benim mutfak havluya ihtiyacım var.
245.
Ama çokmuş baksana.
250.
Bakalım bunu değerlendirelim. Çok güzelmiş bu. Burada bir de gazlı sular içiliyor ve gazlı sular içildiği için de çok fazla bu makineden var. Amcamlarda da var ya, hatırladın mı?
Bu ne? Gaz.
Gazlı su makinesi.
Gaz mı yapıyor?
Aha.
Bu iyi değil ya.
Aynen. Biz bunu sevmiyoruz.
Bu iyi değil.
Mideyi şişiriyor bu.
Bu doğal maden suyu olanlar.
Bak. Salih.
Bakın. Ana 10 euroymuş bu. O 10 euro değil. Başka bir şey 10 euroymuş. 40 euro normalde. Bakın şöyle bir tane yüzük buldum. Çok hoşuma gitti bu yüzük. Aa, bunlar 925 silver. Ne kadarmış? 23 euro.
Sen beni alırsan kaçta alırsın mesela sen beni alırsan?
Şöyle 23 euro. Bakın şu da çok güzelmiş. Bunlar da çok iyi. Kuzenlerimizle Düsseldorf'a geldik ve burada bir şeyler içeceğiz. Size de göstereyim. Bakın şöyle. Karafi.
İçmeden önce çakmayla. Ambalajlı mı verdi?
Evet, ambalajlı verdi. Paketletti. Bakın.
Yapıyor musun? Yaptı mı bunu?
Şöyle neyi?
Yaptı mı?
Yaptı.
Yaptı, paketledi.
Kendi paketledi bak. Bakın şimdi şöyle. Güzel bir yer burası da. Muhtemelen Kore tarzı bir yer değil mi burası?
Değil mi? Eyvah.
Salih dur.
Dur şunu içeyim.
<laughs> Giygi içini bıraktın, ne yaptın? <laughs>
Hı.
Miraç getir şöyle koy şuraya.
Niye öyle taştı o ya?
Senin yüzünden oldu.
25 Tamam.
Batırdın, hava bıraktı. Ha? Türkiye'de içtiğimiz hiç gelmiyor değil mi?
Gelmiyor evet.
Selim'e mahvetti bu bunu.
Bu arızalı, bu gelmiyor.
<laughs>
Geliyor geliyor. Sert çekmen lazım.
Nasıl Türkiye'dekiyle?
Güzel, farklı.
Bu daha iyi değil mi?
Daha iyiymiş.
İçerisine girdik bir tane mağazanın ismini bilmiyorum. Birazdan öğrenir söylerim size. Ay Salihcan bak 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 ne kadar güzel tabaklar varmış burada. 25 gördüm. 25 euro. Şunlar çok güzelmiş. 12,95. Şöyle ilerleyelim. Bak şu çok hoşuma gitti. Her yerde.
Çakmağa bak.
Hı?
Gördün mü çakmağı?
Ne kadar?
Kayma. Şöyle.
8 euro.
8 mi yazıyor?
Hı hı.
Baksana çok iyi değil mi?
Çok iyi. Ama fiyatı yüksek. Gerek yok. Türkiye'mde daha var.
Şeyli ama bu.
Ha.
Rüzgardan etkilenmeyen tarzı.
Alalım o zaman.
Yak yeri.
Niye almadın? Pahalı mı?
Ne yapacağım ki ben onu?
Pahalı mı geldi?
Ay ne yapacağım? Benim işime yarar.
Bak bunlar indirimdeymiş. Angebot. 4,5 euro bence değil. Bak sana bir şey almıyorum artık, farkında mısın?
Senin? Evet işte benim ha şu tak karşıda bak. Ne farklı.
Hadi gidelim. Salih beni atlattığının farkında mısın?
Yanlış gelmişiz be. Ta oradan dolandık gereksiz.
Bir şey söyleyeceğim. Sen benim atlattığının farkında mısın?
Neyi atlatmışım?
Bazen güzel şeyleri görünce hemen atlıyorsun.
Be ne
Darf ich Ihnen das auch mal mitgeben? Hier haben Sie die Möglichkeit, sich zum Beispiel, wenn Sie
Look who we are the dreamers. Geldik ve Türk ürünleri burada çok fazla satılıyor. Hatta bir tane tabak gördük Türk. Bunlar ne? Böyle çikolatalar. Muhtemelen bu şeyin ünlü bir çikolata.
Hmm. Lokum lokum.
Baksanıza lokumlara, Turkish Delight. Burada çok fazla Türk şeyleri satılıyor. Aa, şunlar ne böyle? Şu Stanley termoslar var ya, onlardan sandım. <laughs> Burada güzel hayvanlar varmış. Hayvanlar, hayvancıklar var. Şu marka ünlü bir marka ama Pip Studio değil maalesef.
Stüdyo mu? Değil mi? Kurcala burada bulursun.
Keşke bulur muyum ki sence? Hadi gelin bakalım beraber. Bunlar bilmediğim markalar arkadaşlar. Ana, ışıklı ev mi o?
Termosa ne oldu ya?
Salihcan, ışıklı ev mi?
Gel bakalım.
Ha, içine mum koyuluyor işte. Ne kadarmış? 20 euro. Vermem. Öldürseler vermem. Hadi gelin bakalım burada. Fişler, düdüklü tencerenin fiyatına. Fişler, düdüklü tencerenin fiyatlarına bakacağız. Hani Türkiye ile mukayese etmek için. Bu yeni 70. yılına özel bir Fişler düdüklü tencere çıkarttı. Gösterelim. 70. yılına özel böyle eski tarzda bir düdüklü çıkarttı. Bunlar fiyatları ne bilmiyorum. Bir dakika bakalım.
70. yıla özel mi?
Hı hı, ya da 70 bilmiyorum. Bir şey yıla özel dediler de. Bunun fiyatı yazmıyor. Neyse.
Hiç mi yazmıyor?
Yazmıyor aşkım. Şimdi Fişler'in düdük bu şey seti şöylece 679 euroymuş. Görüyorsunuz. Hemen yanında da şu sette 319 euro. Mesela şurası 319. Fişler gerçekten kaliteli bir marka. İşte fiyattan fiyata değişiyor. Bakın şu set 229 euro. Şu 250 euro. Şu 200, 300 euro. Düdüklülere bakalım. Düdüklü bulabildin mi? Yok. Aa, burada.
Hani? Ha.
Hı.
O da 70. 70. yıl diyor. Ha, 209.
Bu ama şey, bu küçük olanı.
Kaç litre o?
Biz burada pahalı ya ama 150 euroya falan da bulabildik yani. Burada pahalı Salih.
179 diyor. Ha.
200, ben 150 euroya buldum ya.
İyi hadi gidelim o zaman.
Ana, bu böyle mi duruyormuş? Ben evdekini böyle tutmuyordum.
Hmm.
Bunun şeyleri.
Lastiği var mı burada, lastikleri?
Bakın. Kapak şeyi varmış. Ne kadarmış bu?
Varmış.
Böyle kapağı bozulanlar için mesela.
Maç izliyorlar baksana, tıklım tıklım.
Oo, bakın maç izliyorlar. Burada Almanya maçı var. Herkes maç izliyor. Nehrin kenarında.
Uzatmalara gitmiş.
Patates kızartması yemeye geldik burada Almanya'da. Hollanda patatesi satılıyormuş. Şöyle fiyatlarını da paylaşayım. 3.10, 3.70. Burada tatlı patates de var. Şu turuncu olan, bakın şurada turuncu olan tatlı patates. Şurada normal patates. Burada sadece patates kızartılıyor.
Allah'ım çek.
Ne yapalım millet ama. <laughs> Ay, aa, sen Türk müsün ya?
Video mu çekiyorsunuz? Anlıyorum, o yüzden gülüyorum kendi kendime.
Neden benimle bu kadar <laughs> uğraşıyorsunuz ya?
<laughs> Yüzden kendi kendime gülüyorum.
Çok riskli ya bu Türkçe konuşmak.
Yani.
Gülmez. Niye güldürdün ha? Ben YouTube'da...
Yok çünkü abi de niye öne geçiyorsun Almanca bilmiyorsun, o yüzden güldüm.
<laughs> Güleceğim güleceğim gülemedim diyor.
Aynen.
<laughs> YouTube kanalına çıktın el salla.
Hangi YouTube kanalı?
Benim YouTube kanalım var. <laughs> Patates aldık. Bir tane de böyle normal patates aldık. Hangisi sence?
Normal.
Niye? Bence tatlı.
Bilmiyorum.
Tatlı da güzel he. Sence Selime?
Tatlı her zaman.
Sence Miraç?
Tatlı güzel oldu.
Değil mi? Cheeseburger yiyeceğiz. Bakın şöyle. Güzel bir mekandayız.
Evet.
Farklı bir mekan. Nasıl?
Güzel.
Tadına baktın sen sanki.
Yok daha bakmadım da güzele benziyor yani.
Ha, afiyet olsun. Camiine geldik. Namaz kılacağız. Nereye geldin? Selime gel. Korktum. Dur dur. Evet arkadaşlar, şimdi Salih DİTİB Camii'nin orada şuradan hemen su alacağım. <laughs> Kocama bakın, kocama su alıp geliyor bana. Biz namaz kıldık, onları bekliyorduk şurada. Şöyle. Bakın cami çok güzel. Güzel bir kafeye geldik.
Şeysiz, ücretsiz kanal.
Bakın. Orada ne izliyorlar?
Ücretsiz kanal.
Kamera. Görünen ve görünmeyen kısım. Şurada da Salih şeyi çok merak etmişti.
Ha, 12 yapsa olur mu sana? Gitsek.
Şu
Çok iyi bu. 10 numara.
bunu bir kere yedin değil mi?
10 numara.
Yine geldik buraya.
Daha orada iki tepsi duruyor. Adamlar kendileri yapıyor. İki tepsi duruyor orada.
Kendileri mi yapıyor? Ya.
Ha.
Ama mekan çok iyi bakın. Bayağı güzel bir mekana benziyor.
Şimdi yiyeceğiz bakalım nasıl. Bayağı içecek doldururken fark ettim de Alessia bardakları ta buraya kadar gelmiş bakın. Direkt gördüm. Kesin bunlar var ya, Alessia bardaklarını görmüştür.
Baksana altına Paşa Bahçe yazıyor.
Ay, Paşabahçe bak. Paşa Bahçe.
Bu çok güzel oluyor ha var ya. Vitrin.